Eğer Galatasaray Beşiktaş karşısında Süper Kupa'ya yenilmeseydi nasıl olurdu? Galatasaray Süper Kupayı kazanmış. Kaç kaç kazanmış? 7-0 kazandı Galatasaray. 7-0. 7-0. Bakalım kim golleri atmış. Beşiktaş'a hiç attırmamış. Birinci gol Mauro Emanuel Icardi'den gelmiş. Geçsin söyleyeceğim. Birinci gol Mauro Icardi'den gelmiş. İkinci gol Apo'dan gelmiş. Yani Abdülkerim'den gelmiş. İkinci gol Abdülkerim. 21. dakikada. Ya üçüncü gol şeyden gelmiş. Galiba Apo tur getirecek. Yine Abdülkerim Bardakçı. Bu sefer yine Abdülkerim atmış. Abdülkerim'in ikinci golü 31. dakika. İkinci golü attı. 3-0. Arkadaşlar inanamayacaksınız. Dördüncü gol 4-0'da Abdülkerim atmış yine. Yine Abdülkerim atıyor. Abdülkerim turu getirecek Galatasaray'a. Kendisinin üçüncü golü, takımının dördüncü golü. 41. dakikada. Beşinci gol de Icardi'den gelmiş. Icardi de takımının kendisinin ikinci golü, takımının beşinci golü. Altıncı golde Michy Batshuayi eski takım meski takım dinlemem demiş. Bakmış şuta gol atmış. Kendisinin birinci golü, takımın altıncı golü ve son gol. Son gol atan Icardi. Icardi takımının kendisinin üçüncü golü, takımının yedinci golü ve böyle bitecekmiş 7-0. Abdülkerim bir fark açtı. Kaç tane gol attı bilmiyoruz ama bay bay. Bu kadarmış. Süper Kupa'ya. Süper Kupa Galatasaray'ın.